Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. En son kıraat bahsini anlatmıştık. Yani namazda neyi okumamız gerekiyor? Adı üstünde temel ilmihal, temel ama yeterli bilgileri paylaşmaya çalışıyoruz. Eğer ki imam olursak veya cemaatle kılarsak bu durumda ne okuruz, nasıl okuruz onu bırakmıştık bu derse. Kıymetli kardeşlerim, eğer imam olursak aynı yalnız kıldığımız gibi kılıyoruz. Arada hiçbir fark yoktur. Yalnız açıktan okumamız gereken yerler var, gizli okumamız gereken yerler var. Yani cemaatle kıldığımız zaman öğlen ve ikindi namazını gizli kıraat yapacağız. Eğer açıktan okursak vacibi terk ettiğimiz için vacip kısmında onları konuşacağız. Namazımız tekrar iade edilmesi gerekiyor. Kasten vacibi terk edersek. Hata yaparsak sehiv secdesi, bunları konuşacağız ileride. Sabah namazı, akşam namazı ve yatsı namazını kıldırırken kıymetli kardeşlerim duaları yine gizli okuyoruz. Sureleri açıktan okuyacağız. Eğer imama uyuyorsak imama uyduğumuzda sadece dua kısmını okuyoruz. Subhaneke'yi okuyoruz. İşte tekbirler, intikal tekbirlerini, tesbihleri çekiyoruz. Ettehiyyatı okuyoruz. Arada o Fatiha ve Zammi sureyi biz okumuyoruz. İmamın kıraati bizim kıraatimizin yerine geçmiş oluyor. Bunu da bu şekilde tamamlamış olduk. Sonra ne var? Ruku var. Ruku. Mevla Teala Hazretleri varku'u ma'ar raki'in. Ruku edenlerle beraber ruku edin buyuruyor. Elhamdülillah ediyoruz. Peki ruku nedir kıymetli kardeşlerim? Bildiğiniz gibi eğilme eylemine ruku diyoruz. O eğilmeyi de el dirseklerimizi bükmüyoruz. Ayak dirseklerimizi de bükmüyoruz. Avucumuz açık. Diz kapağımızı iyice kavrayarak bu şekilde 90 derece bir eğik, tam dümdüz, yani sırtımıza bir şişe koysalar duracak. Başımız hafif öne eğik, çok değil. Gözümüz de ayaklarımızın üstüne bakıyor. Bu şekilde rukuda durmuş olacağız ve orada 3 kere Sübhane Rabbiyel Azim diyoruz. Daha sonra Semi'allahu limen hamide Rabbena ve lekel hamd desek aliyül ala olur ama en azından Semi'allahu limen hamide dedik. Rukudan kavme ayağa doğrulduk ve bütün uzuvlarımız yerinde duracak şekilde durduktan sonra Allahu Ekber deyip secdeye gidiyoruz. Secde halimizde de kıymetli kardeşlerim şu şekilde ben ifade edeyim. Secdede parmaklarımız kapalı, kapalı parmaklar. İki omuzun genişliğinde kulağımızdan su damlasa omuz genişliğinde açarak bu baş parmaklarımıza gelecek şekilde secde ediyoruz. Secdeye giderken de önce dizimiz, sonra ellerimiz, sonra yüzümüz. Ancak bunun da sıralaması var edep dairesinde.
Önce sağ diz, sonra sol, sonra sağ el, sonra sol el, sonra burun, sonra alın. Kalkarken de tam tersi. Buna riayet edersek alü'l ala olur. Secdede kıymetli kardeşlerim dikkat etmemiz gereken bir mesele. Secde halindeyken ayaklar yerden teması kesmeyecek. Parmaklarımız içeriye dönük bir şekilde, böyle dışarıya böyle değil de parmaklarımızın üstüne, ayaklarımızın üstüne değil de içine doğru tam olarak secdeye gidiyoruz. Topukları birleştirme hususu yapmasak, yani her iki görüşte var, yani şart bir mesele değildir. Topuklar birleştirilmez diyelim biz. Yani bu şekilde yapalım. Birleştirenler de hata etmiyor. Hata ediyor demiyoruz. Bu şekilde ne yapıyoruz? Secdede ayaklarımızı kaldırmıyoruz. İki ayağımız secdedeyken yerden kesilirse namaz bozulur diyor alimler. Onun için çok dikkat etmek lazım. Kıymetli kardeşlerim, biliyorsunuz Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem secde 7 aza üzerine yapılır buyuruyor. 7 aza nedir? 2 elimiz, 2 dizimiz, 2 ayağımız, ne oldu? 6. Bir de alnımız. Burun da secdeye dahildir ama o vaciptir. Onu vacipler kısmında konuşacağız. Dikkat etmemiz gereken ve arkadaşlarımızdan maalesef çok gördüğümüz bir hatada ne oluyor? Secdeye giderken ellerini, dirseklerini de yere koyuyor. Bu büyük bir hatadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani onları köpeğe benzetiyor. Köpeğe benzetiyor. Köpek gibi dirseklerinizi yere koymayın buyuruyor. O hayvanı biliyorsunuz, oturduğu zaman da ne yapar? Dirseklerini de yere koyar. Dirseklerimizi yukarı doğru kaldırıyoruz. Hatta buradan böyle bir kuzu geçecek kadar bir alan olmalı. Tabii sağımızda solumuzda namaz kılan insanlar varken onlara da eziyet etmeyeceğiz. Eğer insanlar varsa kendimize doğru çekeceğiz. Bu şekilde secdemizi tamamlamış olmamız gerekiyor. Birinci secdeyi yaptıktan sonra kalkıyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Üç kere Sübhane Rabbiyel Ala dedik. Kalktık. Yine bütün uzuvlarımız tam olarak oturdu. İkinci secdeye Allahu Ekber dedik. Aynı şekilde secdemizi parmaklar, ellerimiz açık omuz hizasında demin ifade ettiğimiz gibi bu secdemizi de tamamladık ve son oturuşa geçiyoruz. Allah'ım Celle Celaluhu secdelerimizi, namazlarımızı, itaatlerimizi rızası üzere, huşu üzere yapmayı bizlere ikram eylesin ve kabul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.